Selam dostlarım, selam canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Hayatınızda bir sıkıntı, bir problem yoktur inşallah. Ee, arkadaşlarım, öncelikle kanalıma vermiş olduğunuz değerden ve destekten ötürü çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Abone olan, izleyen, beğenen, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Alma verme dengemizi inşallah artık yavaş yavaş yerine getirmeye başladık. Birbirimize karşı ener- enerjilerimizin geçip e, hikayelerimize bir nebze de olsun faydası olabilmesi adına. O yüzden lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, izlemeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Ramazan ayında da özel bakımlarım devam ediyordur. Soran arkadaşlar var. O yüzden arkadaşlarım açıklamalar kısmında var. Star Tarot Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında ulaşıp özel danışmanlık alıp bakım yaptırabilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlarım e, hep yineliyorum. Bu video karşınıza boşuna çıkmamıştır. Eğer bu video karşınıza çıktıysa muhakkak duymanız gereken, almanız gereken bir şeyler vardır ki güzeldir de, buna da emin olun. Evet arkadaşlarım, şimdi yapacağım açılımda beni kim izliyorsa öncelikle aboneliklerimi, sabit aboneliklerimi dahil ederek, izleyen, beğeni yapan arkadaşlarımı dahil ederek arkadaşlarım, kim beni izliyorsa kolektif adına niyetleyerek, biliyorsunuz e, Lenormand destemden çok sevdiğim bir açılımdır. Aklınızdaki kişinin, e, konuşamadım, e, önceki ve şu anın enerjisiyle sizinle ilgili duygu düşüncesi nedir? Yani bir eylemi olacak mı? Sizinle ilgili nasıl bir şey planlıyor? İşte ama bunu hep yineliyorum. Hani bütün ilişkileri baz alarak söylüyorum. Hani ayırt etmiyorum. Flörtsünüzdür, işte ayrılmışsınızdır, evlisinizdir fakat kopuk bir iletişim vardır. İşte ne bileyim e, ilişkiniz vardır fakat istediğiniz o seviyeye çıkmıyordur. Hani lütfen bütün ilişkiler üzerine e, alın. Veya e, flörtleşiyorsunuzdur hani ama hiçbir adı yoktur, bir araya gelemiyordur falan filan, hani o şekilde. Bakalım sizinle ilgili aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ne düşünüyormuş? Şöyle hemen bir wow. Tabii böyle görünce de çok mutlu oluyorum fakat ah bu üçüncü kişiler, bu üçüncü kişiler ama hamdolsun. Güzel geldi. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. Bazı arkadaşlarım e, ikili beşli zamanlarda belki bir teklif almış olabilir. E, işte ne bileyim evlilik teklifi almış olabilir. İşte ilişkiye başlama teklifi veya yaşadığınız ilişkinin bir adı konulmuş olabilir. Böyle bir durum var. Fakat aklınızdaki kişinin Gelgitleri olduğu için hani bazı konularda böyle bir sizler de bir sıkıntıya düşmüş olabilirsiniz. Yani güvenmemezlik gibi, işte emin ola, olamama gibi vesaire, hani bu şekilde. Şöyle bir durum var arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi veya aklınızdaki kalbinizdeki kişi, lütfen o şekilde baz alın. Size teklif etmek istiyor olabilir. İşte e, evlenme teklifi, çıkma teklifi, işte ne bileyim bir ilişkiniz vardır, adını koyma teklifi, lütfen hikayenize göre alın. Ama gelgitleri olan bir insan. Bakın bunu ikili beşli zamanlarda düşünmüş hatta, ama gelgitleri olan bir insan ne yapacağını bilmiyor. Burada evet tamam kararlıyım deyip arkasının önünde yok ya boş ver diyen bir insan. Çünkü sebebi arkadaşlarım, akrabanız olabilir, iş ortamında olabilirsiniz, bir tanıdığınızın tanıdığı olabilir. Böyle bir üçüncü kişilerin bir dedikodular, laf söz vesaire bu tarz sıkıntılar yüzünden bu insanın sizinle ilgili gelgitleri yoğunlaşmış. Yani maalesef yine ortalığı karıştıran, dedikodu çıkaran, e, güzel giden şeyleri mahvetmek isteyen insanlar var. O yüzden lütfen ya bu canım ciğerim, bu da çok iyi, buna da güveniyorum demeyin. Yani insanlar o kadar kötü ki sizlerle ilgili menfaati olana kadar canım cicim diyor ve menfaati bitince yani hakikaten gerçek yüzünü görüyorsunuz. Yani bunlar benim de başıma çok geldi. Hani herkesi kendim gibi sandım, sırrımı anlattım, iyi niyetlice yanaştım. Fakat öyle bir an geldi ki hiç adam yerine konmadık. Yani o yüzden mesafeli durmakta fayda var. Anlatmayın, söylemeyin, paylaşmayın. Bir müddet şu içinizde kalsın. Hani biriyle mi paylaşmak istiyorsanız annenizle paylaşın. Yani bunu gerçekten sağlam güvendiğiniz insanla paylaşın. Ama bu arkadaş olmasın. Evet arkadaşlarım, aslında bu dedikodulardan ötürü gelgitleri olan bir insan ama öte yandan da size güvenen bir insan. Yani evet ben zaten onu teklif etmeyi düşünüyorum. Onunla aynı evde yaşamaya, evlenmeye, onunla bir arada olmayı istiyorum. Zaten bazı arkadaşlarım için ikili ve yedili bir zamanda iletişime geçtiği görünüyor arkadaşlarım. Çünkü bu insan şifalanmaya başlamış mı? Evet. E, kıskanç bir insan, sizi bu arada çok kıskanıyor. Fark etmeden sizi takip, yani siz fark etmeseniz bile sizi takip ediyor veya yedili bir zamanda sizinle iletişime kuracağı görünüyor. Siz bu insanla arkadaşlarım dediğim gibi e, bir konserde, işte ne bileyim bir etkinlikte, tiyatroda, sinemada, düğünde, davette vesaire öyle bir yerde karşılaşmış olabilirsiniz. Böyle topluluk olan bir ortamda karşılaşma gibi görünüyor. Böyle sekizli zamanlarda gibi arkadaşlarım. E, ama bu insan sizinle ilgili uyanmış mı? Evet, şifalanıyor. Özellikle isminin içinde A harfi çoksa, adında, soyadında. Bu insan sizinle ilgili şifalanıyor arkadaşlarım. Derin bir uyanışa geçmiş. Fakat şöyle bir şey var.
Ya benim dışımda başka birini düşünüyorsa, ya beni izleyen erkek veya bayan arkadaşlarım fark etmez, hikayenize göre alın lütfen. Ya benim dışımda başka birini düşünüyorsa veya evet şu anda eşim ama ya başka birine gönlü kaydıysa, işte ben ona soğuk davrandım, mesafeli, ya işte kız benden hep teklif bekledi ama ben onu bir türlü teklif etmedim, ya başka biriyle görüşmeye başladıysa. Evet şu anda ilişkimiz var ama ben ona soğuğum, ya başka birisiyle beni ayrılıp başka birisiyle yola devam etmek isterse diye böyle aklını kemiren şeyler var. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Peki bakalım anın enerjisiyle arkadaşlarım sizinle ilgili duygu ve düşüncesi ne? Bakalım kartlarımın üzerine hangi kartlar gelecek? Yüzük, zambak geldi, çapa. Şimdi ben şöyle açayım. Sabrı kalmamış biraz. Şunun üzerine bir de ne alayım? Hmm. Şimdi arkadaşlarım anın enerjisine baktığım zaman üçlü zamanlara dikkat edin. Yani şöyle bir şey, bu insan e, sizden büyük olabilir. Siz bu insandan büyük olabilirsiniz. Yani belki de bazı şeylerin hani şeylerde böyle tereddüt tereddütlü olmasının sebebi bu. Veya aklınızdaki kişi boşanmış, ciddi bir ilişkiden dönmüş olabilir. Hani böyle bu yüzden aslında bazı arkadaşlarım için gelgitleri var. Hani ben bu problemi yaşadım ama gene olur mu, yaşar mıyım? Hani hep bir evham, hep bir endişe durumu söz konusu. <clears throat> Gelgitleri olduğu konuda da arkadaşlarım çaba, çaba sarf ediyor şu anda. Hani bu durumu aşmaya çalışıyor. Çünkü diyor ki ne kadar dedikodu vesaire bir şey olsa da bakın fareler kartımın üzerine geldi. O benim kalbimin sahibi, o benim aşık olduğum, o benim sevdiğim insan. Bakın burada diyor ki aslında kalbimin anahtarı onda ve onun kafesinde hapsı, e, hapsolmuş durumda benim kalbim. Yani anahtar onda. Yani aslında bu nedir? İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde kendinize çevirebilirsiniz. Ruh eşi bağlantısı var çünkü burada. Özellikle arkadaşlarım sizinle ilgili gerçekten böyle e, evlilik, e, bir araya gelme, artık bir yuvaya kurma, yuva kurma gibi durumlarda hakikaten artık daha böyle olumlanmaya başlamış. Daha pozitif düşünceleri. Evet, sizinle iletişim kartının üzerine çocuk kartım geldi. Yani bu nedir? E, gelgitlerinden bazı sebepler işte çocuğunuz olabilir veya aklınızdaki kişinin çocuğu olabilir. Hani nasıl olacak, nasıl edecek veya bazı arkadaşlarım için de ya ben ona hep gelgitli davrandım ama o kız yine benden vazgeçmedi veya o adam yine benden vazgeçmedi. O kadar samimi, o kadar içten, o kadar çocuk ruhlu, masum biri diyebiliyor arkadaşlarım. Ağaç kartımın üzerine pusula kartım geldi. Evet, sizin artık doğru yön, doğru yol, doğru karar olduğunuzun farkında. Uyanışa geçtiğini söylemiştim zaten. Bunun için farkında arkadaşlarım. Özellikle Bu problemlerden işte çocuğu olabilir, üçüncü kişi engeli olabilir, ayrılmış, boşanmış olabilir, kaldırabilir miyim, yapabilir miyim? O evhamları durumundan ötürü hep böyle gizlice takip ettiği o durumu artık aleni bir şekilde ortaya çıkarmak istiyor. Altılı zamanlara dikkat edelim lütfen. Altılı ve üçlü zamanlar çok ağırlıklı geldi. Ve arkadaşlarım şöyle bir şey var. Ee, aslında çevresindeki durumları, engelleri, aşamadığı bu durumları bitirmek istiyor. Yani çünkü şöyle bir şey, bu insan sizinle ilgili zaten haber alıyor. Sizinle ilgili ne yaptığınızı biliyor, kimlerle görüşüp kimlerle konuştuğunuzu biliyor. Belki de o yüzden acaba hayatında başka biri mi var veya aklı başka birine mi kaydı diye bir evhamlanma durumu söz konusu olabilir. Yani burada öyle bir durum söz konusu. Güneş kartımın üzerine zaman kartımı attı arkadaşlarım. Üçlü zamanlara gerçekten dikkat edin. Üçlü rakamlarım çok yoğunlukla geldi. Ee, bu insan artık hani diyor ki vakti geldi. Hani bazı bazı arkadaşlarım için evet vakti geldi diyor. Yani vakti geldi, ben bu işi artık tamamen bitireceğim. Artık ne olursa olsun ben bu yükü yüklenip hani artık alacağım bu yükü, üstleneceğim diyen biri var. Peki sonuç kartı isteyelim. Çünkü burada tam böyle net bir sonuç da vermedi hani. Şöyle bir eylem falan diye umdum ama ya evet bu olgun bir insan. Hani size güven kartlarım geliyor sürekli. Size güvenen bir insan. Altılı zamanlara dikkat edelim arkadaşlarım. Altılı zamanda ikinci bir şans, net bir karar, net bir teklifle geleceği görünüyor. Aklınızdaki, kalbinizdeki, hayatınızdaki eşiniz diyeyim hani o şekilde. Bir de anın enerjisiyle sizinle ilgili hemen bir enerjisine bakalım. Sizinle ilgili nasıl bir enerji çalıştırıyor? Sonra bir tane de ortak bir kart seçelim. Birbirinizle ilgili nasıl enerjiniz var dedim ama bunlardan da alalım. Bu düştü. Bunu da alalım. Hadi bakalım. Ya içe dönük, sizinle ilgili ciddi anlamda içe dönük, artık uyanışa geçmiş, uyanmış, şifalanmış. Zaten bunu söylemiştim. Uyanışa geçmiş ve sizi inanılmaz kıskanıyor arkadaşlarım. K, I, I, M, N, C, Ç harfleri olan adınızda, soyadınızda S, Ş, e, sizi inanılmaz kıskanıyor arkadaşlarım. Çünkü diyor ki bana gücü o veriyor. Yani ben aslında ondan güç alıyormuşum. O yokken ben bir hiçim diyen bir insan var. Umarım bu uyanışlıkla da devam eder. Yani gayet güzel geldi. Peki bir de ortak enerjinize bir tane kart almak istiyorum. Birbirinize karşı nasıl bir ortak enerji çalıştırıyorsunuz? Hilekarlık, Tamam. <laughs> Ya ikiniz de birbirinize karşı şöylesiniz. Bence burada biraz ego savaşı da var arkadaşlarım. Ego, gurur, ben yapmadım ki o gelsin. O yapmadı ki işte ben bir şey yapamam vesaire. Hani o şekilde söylüyorum. İkiniz de birbirinize karşı böyle aslında yüz yüze geldiğiniz zaman e, olmak istediğiniz insanlar değilsiniz. Hırçınlaşabiliyorsunuz, e, kızabiliyorsunuz. E, Bazı arkadaşlarım tabii ki hikayelerine göre çok haklı. Yani onlara bir şey diyemiyorum. Hani üçüncü kişilere sebep e, çocuklarını ortada bırakan maalesef bazı arkadaşlarımızın yaşadığı durumlar var. Onlar zaten dualarımda, Allah kolaylık versin inşallah. Ama bu yüzden işte tepki vermiş olabilirsiniz. Evet, haklı bir yanınız var mı? Var ama o kişi de size karşı böyle. Yani hani hiçbir şekilde işte ben tolere edeyim durumu yok. Bir tane daha çekelim. Onda bakalım ne gelecek. Aslında öte yandan da birbirinizi de istiyorsunuz. Veya şöyle bir şey, birbirinizi çok istemiş de olabilirsiniz. İstemiş, bir araya gelmiş fakat pişmanlıklar yaşamış bir durumunuz da olabilir. Çünkü burada yani hilekarlık kartım da geldi. Böyle bir karşılıklı böyle bir birbirinize karşı bir öfke, bir sıkıntı, bir sinir, stres durumunuz var mı? Evet var. Bir de şöyle bir melek destemden sizin için, beni izleyen arkadaşlarım için nasıl bir mesaj gelecek? Bir de ona bakalım. Yani size nasıl bir mesaj verecek melek destem? Dinle. Bir tane daha alalım. Evet. Arkadaşlarım üzerinizde yoğun olarak menfi bir negatif bir enerji var. Yani bu çok belli. Bahçeniz varsa ayağınızı topraklayın. Yani basın, üzerinizdeki o enerjiler gitsin, o sıkıntılar gitsin. Belli ki böyle nazardı, menfi enerjiydi, negatif enerjiydi üzerinize çok fazla toplanmış. Şükürler olsun bir önceki bakımımdaki gibi başım ağrımadı gerçekten. Ve kalbinizin sesini dinleyin arkadaşlarım. Bol bol kalbinizin sesini dinleyin, Yaradan'a sığının, zihninizi boşaltmaya çalışın. Yani sizinle ilgili mesajım bunlar geldi. O yüzden arkadaşlarım dediğim gibi e, hayatınıza mucizeleri çekmek istiyorum diyerek yedi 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 deyin bence. İhtiyacınız olan bir durum çünkü. yedi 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 deyin arkadaşlarım. üç defa da biliyorsunuz. Evet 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 diyorsunuz. on bir defa tekrarlıyorsunuz. Yine devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlarım, aklınızdaki, kalbinizdeki, hayatınızdaki eşiniz vesaire hikayenize göre e, sizin için ne düşünüyordu, ne hissediyordu, şu anın enerjisiyle ne düşünüyor, ne düşünüyor, ne hissediyor, ne düşünüyor.
Sizinle ilgili enerjisi, ortak enerjiniz, melek destemden mesaj aldım arkadaşlarım. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. E, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlarım, yeniliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi ve izlemeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda soranlar oluyor. E, Ramazan ayı boyunca da bakımlarım devam ediyordur arkadaşlarım. Özel danışmanlığım devam ediyor. E, vermiş olduğum numaradan veya Star Tarot Instagram adresinden açıklamalar kısmında zaten var. on iki yirmi üç saatleri arasında mesaj yoluyla ulaşıp özel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.